You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love.
Hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Dur. Evet arkadaşlar, dün yeni harita geldi. Lotus. Ee, onu oynuyoruz şu an. Evet. Şu an map'i yorumlayacağız bu videoda ama ışık da yok. Bekleyin, ışığı açayım. Açıyoruz. Uuu. Aynen. Ama çok şey. Evet. Birazcık kendimi göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Oha, çok iyi gözüküyorum şu an. Neyse evet, şimdi haritayı geçelim. Lan amına koyayım. Ha tamam. Ee, dur. Ya of. Sikeceğim ben böyle işi. Ha tamam. Evet arkadaşlar. Üf. Ya. Ha. Evet. Öyle garip bir map ki bu. Hiç alışamadım ha. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz. Ee, bakın bu B var ya. İlk geldiğinde ben burada adamları böyle pat pat vururum diye düşündüm. Öyle bir şey oldu mu? Hayır, öyle bir şey olmadı. Al bunu. Yok burada adam. Rahatız. Relaxız. Adam var mı? Abi çok karma karışık ya burası. Adam yok. Relax. Uh, oy. Abicim ölüyoruz ya. Allah'ım ya, bu nasıl map? Ya dur ben şöyle tutayım. Evet. Neden O B S'ten ekran kaydı alamıyorum biliyor musunuz? Çünkü F P S'im düşüyor bak. Yani. Ne ara taraf değişti lan? Dur kaçta? Efendim Sky'cim. Şerif istiyormuş canımız. Atalım. Al bebeğim. O bu neymiş? Bu ne ya? Efendim. Tamamdır, ben de çıkacağım zaten. Bakayım. Ona. Yok ben çıkmam mı? Kısa sürüyormuş. Arkadaşlar bu Lotus'u alışamadım. O yüzden birkaç el daha oynayacağız. Aa, ay, YouTuber. Of. Şey YouTuber gibi oldum ha. beş yaşındaki bebeler için. Dur. Lütfen lütfen şuradan Phoenix çıkmasın. Ya bitch.
Ya beni vurmasa sorun yok da. Geliyor beni vuruyor ya. Manyak. Arkadaşlar bu map çok karışık. Bekleyin.
Ses çıkartabiliyor muyum? Ha, şey yaptın mı? Değiştirdin mi?
Evet, değiştirdim. Çok karma karışık ya. Aa, kaybettik. Oo, alkış. Uhu. Kötü ya bu map. Aa. Cidden kötüymüş. Ay. Evet, bu kadardı. Abone olun.
Özel Cenk Hoca kahvaltı. Özel Cenk Hoca kahvaltı.